Yok.
Bok gibi oynadık. Çok iyi oynadık.
Şey <laughs> bok oluyor anlamında oyunu alamadık
Doğru söylüyorsun.
Resurgence.
anlamında söyledim. Bok gibi oynamadık
Survive and your team can redeploy.
Evet.
Eliminate
falan filan değil.
Ya şanssızlık olabilir.
targets to bring them back faster. Your team leader.
Abi her oyunu alamayız zaten.
Set a drop point for your squad, soldier.
Evet. Geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor?
Burası temiz abi.
Şeyim de.
Bounty targets marked. Kill them all.
Yandaki gemiye.
Gemiye düştü aynen.
Arkada
Evet.
Şurada.
olmuş
Cash here.
Çekelim. Nereden çekeceğiz?
sepet. Aa, sepet niye yok ya?
Aa, o para alınmıyor lan bu para.
Alınmıyor. Evet. Bak, gemiye sepet çektiler.
Got a buy station here.
Şuraya çıkalım, oradan karşılarız zaten adam.
Evet.
Ya eğimi açınca böyle bir şey oluyor. Sanki bir donma gibi bir şey oluyor. Sizde de oluyor mu?
Bazen oluyor.
Bir karelenme oluyor yani.
Ben de çok sıkar, hızlı sıkınca donuyor.
Yetişemiyor ya. Adama yetişemiyor yani sıkmasına.
Sıkmama yetiş. Attım ben parayı buraya.
Geldim.
Aa, ben gelemedim. Bir saniye.
İkimizin parası yetiyor. Bilginiz olsun.
Yetiyor yetiyor.
Abi size kendimi affettirmek için.
UAV de alayım şuradan. Lan loadout nereye gitti? Ha.
Aa, adamlar gelmiş.
You got a loadout drop
Beyler
Nereye gittin ya?
inbound.
adamlar gelmiş.
Gel gel.
Abi sen çok uzaksın.
Loadout'a gelin abi.
Abi sen çok uzaksın bize.
Loadout'unuzu alın.
Evet. Adamlar beni gördü.
Enemy mark.
Darlasanız onları.
Bakıyorum. Koruyorum seni. Gel sen loadout'unu çek abi.
Primary objective complete.
Oo, bounty düştü.
All targets eliminated.
Atıyorum UAV.
Beyler şunları da alsanıza benden.
You're losing ground. Move it.
Birer tane self size kardeşlerimden. Hediye.
Bende var bir tane fazla.
UAV, Mortal, hava saldırısı.
Bir tane olsun.
Enemy visual.
Öndeki bantıyı alıyoruz mu?
Alıyoruz abi. Bir adamlara bakıyorum. Arkada kimse yok.
Tamam.
Bizim
Solda kaçıyor.
Head to the safe zone.
Copy that.
Your objective's simple.
Göremiyorum ama nereye düşürdüm acaba?
Eliminate all bounty targets.
Moving here.
Şurada bir yerde olacak. Ah kalktı. Yeşilde.
Cancel last. Movement. Scratch that. Cancel last.
Orada armorlanıyor.
Moving!
Düştü.
Düştü yine.
İşte. Tamam, daha selfie yoktur onun muhtemelen.
Başka self olduğunu san.
Enemy here.
Arkadaşları çevirecek olmasın bizi.
All bounty targets destroyed. Hell of a job. Loadout drop headed your way.
Kaçtı ya, inanamıyorum.
Bu adamın kili geldi mi?
Gelmiş. Eğer başka kişi
Düştü o. Sıktığım düştü.
kırmıştım evet onu. Orada bir adam daha var. Başkasına sıkıyordu. Arkamız gelmesin.
Bende önümde.
Enemy marked.
We're detecting vulnerability in the enemy's network.
Burada bayağı takım var ha, kapışıyor.
Locate their uplink stations and secure their intel before they go
Evet.
Got one sighted here.
offline. Yep.
Kim var?
Vibe yaptı.
Enemy visual.
Bir tane daha altındalar.
Yalnız iki kişinin arasında kalıyoruz beyler. Beyler.
Bir saldırı daha. Yok.
Mortal
Mermi munition almam
Arkamız var.
var.
lazım ya.
Mortal var. Nereye?
Beyler munition iyi olur.
Dropping ammo here.
Arkamız var bilginiz.
Abi smoke'la mumokla gideceğiz.
I marking enemy. Moving here.
Kırık.
Abi bir karar verip gitmemiz.
Moving.
Evet.
Solumuz da var. Batman binasında bir tane parladı zaten.
O. Abi söyleyin hadi.
Moving here.
Abi çatıyı mı?
Alttan mı geçelim? Kanaldan mı geçelim?
Kanal
Aa, sola inenler vardı.
Enemy here.
Bilmem. Bence sağdan gidelim ya. Aa, üstümüz geldi. O ne ya? Hile mi o? Olduğu yerde dönüyor. Biri üstümüzde.
bug'a girmiş.
Evet. Söyleyin beyler nerede?
Aa, geldi yakın. Bir tane daha havada var, ona da dikkat edin.
Enemies dropping into the AO.
Çatıya düştüler.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Beyler
Tossing smoke grenade.
Gidelim abi bir an, aynen bir
karar verin.
Gas is closing
yerden gidelim
Hadi nereden?
in.
hızlıca.
Nereden?
Sol oynuyor. Bu binaya çıkıp uçacak.
Moving.
Kuş. Kuş.
Hadi gidelim soldan abi.
Binanın üstü temiz ol.
Birileri olabilir orada, dikkat et ya.
Olmalı.
Yok yok, bu öldürdüğüm. Hani team var.
Move to the safe zone.
Senin şöyle. Nasıl kırıyorsun be?
Enemy soldier incoming.
Geldi geldi geldi. Düştü tamam. Öldü helal.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Abi.
Go get hunting.
Sol su.
Beyler tam soldan gidelim ama adamlar var.
Önünü keseceğim onun pinklediğini.
Aynen şurada bir yerde dikkat et. Öldü. Wipe.
Abi sol düz.
Mortalım da düştü. Önümüz var.
Suya düştü.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Burada.
Sağ görüyor.
The enemy resecured their network.
İçeri mi beyler?
It's over.
Üste diyecektim.
İçeri mi?
Üste mi? Üste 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 üste. Üste.
Enemies dropping into the AO. Fire sale active.
Görüyor beni ya.
Buy station prices have been reduced.
Arka su.
Birini çektim. Üste.
Kaçmış.
Enemy UAV overhead.
Mavide. Mavide kaçmış.
Görüyor beni. Arka suyu kontrol. Kötü yerdeyiz.
Abi bir öne geç.
Sıkışacağız.
Evet. Bir öne aldım.
Ön sol. Ön sol oynayalım.
Üstümüzde galiba.
Evet.
Yok adam vardı ya burada biri.
Resurgence is about to end. Make it count.
Yetişemedim pardon.
Bak.
Gelebiliyor musun?
Sinan
Adam görüyor beni ya.
Çekmeyeceğim. Şey var da
Hileymiş ya, inanamıyorum.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Abi hileymiş ya. Abi
Got gas
gelebiliyor musun Sinan?
inanamıyorum ya.
moving in.
Geliyorum 5 saniye.
Tamam.
Oh. Bir yerden.
Karşıdan sıkıyor.
Nereden sıkıyor? Şuradan bir yerden.
Karşıdan.
Tamam düştü o. Şurada abi.
Time for vengeance. You're redeploying.
Bir smoke atabilir misiniz?
Nereye?
Get to the safe zone.
Üstümüz mü var ya? Anlayamıyorum ki.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Evet.
Yok üstümüz. Üstümüz yok. Soldan onlara oynayabiliriz. Düşürdüğüm ölmedi bu
Üstümüz var, üstümüz.
All bounty targets are KIA.
arada. Kalktı galiba.
Üstüm
Well done.
çıkmaya deniyor.
Çatı temiz.
Kişi daha. Ahmet abi senin taraf.
Bende ya, bende ya. Yukarıda çatıda abi. Yeni düştü. Yetişemedim. Çatıda tam köşede atlıyor. Başkaları da sıkıyor ona karşı da.
Squad mates back on station. Good work.
Geliyorum. Silahlarıma yetişemem.
Loadout.
Size ping atıyorum.
Yakında bu ya.
Resurgence has closed. No more second chances.
Abi sol oynuyor.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Şurada bak. Açın abi bunları.
Abi burada bekle.
Beyler burada silahlar var. Bak burada sniper var FJX.
Abi çok geride kaldınız.
Yakup bekliyorum. Bak FJX var bir tane.
Geride kaldınız.
Tamam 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 tamam. Tamam. Devam edin abi. Alacağım ben.
Ne ihtiyacınız var?
Sağlık.
Beyler armor falan. Şey var. Ha hepinizde var mı?
Bak sıkıyor adam.
Sert.
Aha flare var.
Sert buldum ben bir tane.
Beyler bak KTMR.
Player.
10 remain. You're almost done here.
Kırdım onu. Air Strike'a dikkat.
Airstrike mı?
Air Strike geldi aynen.
Gas is moving.
Az kişi.
Beyler şurada munition vardı.
Şuradaydı en son.
KTMR var. KTMR var.
All right, your squad's in the safe zone.
Düştü.
Yok biliyordum zaten. Smoke atabilir misiniz?
Smoke yok.
Your squad's in the top 5.
Flare var, çekiyorum.
Çek abi geliyorum.
Koruyacağım, sen gel buraya doğru.
Kişi. Onlar zaten ya.
Tamam.
Başka.
Primary objective complete.
Helal be.
Good
Ya
Ne oldu lan?
work.
birisini bari bıraksaydın ya.
Yok oldular bilmiyorum.
Ahmet abi asist verir mi?
Asist. Asist.
Scavenger.
Scavenger verdi bana. Yanda çantacı.
Scavenger abi.
Çantacı görevi.
Bak bak. Ha? <laughs> Asist kralı abi.
Çantacı. <laughs>